Ne oldu abi? Hiçbir şey yapmadık ki abi. Ne oldu Özgür abi?
Deş, deş, deşarj oldun mu?
Ne, ne dedim ki abi? Oynuyorum ben.
Ya silah ne ya? Allah'ın silahı ben
O adamı öldürme. Öldürme o adamı.
Şuna bir finisher atar mısınız Umut Bey?
öldürmeyin abi. Finish'i at.
Ya sen hayırdır lan dört kişinin arasında? Köpek. Umut abi gördüm adamı.
Gördün mü? Nerede oğlum?
Evet.
Ya stun'lı falan vuruyor beni. Canı bir şunun. Bak şunun canı bir.
Öldü bunlar.
Evet, sensin.
Bunlar da legendary falan buluyor abi.
Umut abi ben o adama stun attım.
Bu evin rakip.
Arkasındaki döndü stun'la beni vurdu.
Nasıl oluyor abi?
Bilmiyorum nasıl oluyor.
Gösterme o kadar. Bir canı kaldı lan o adamın.
Yo, ben ölmem. Ben Pink'le oynayacağım
Gördüm bak sıkmıyorum.
Ben yaklaşıyorum tamamen.
zannetmiyorum.
Abi ben sıkmadım yani niye sıkıyorsunuz?
Neden bir sıkıldı hemen?
B kalmadı.
Yani ben sıkmadım sniperken.
Kırık armoru. Aynen o herifti.
Solumuz var. Allah senin arkan var.
Benim arkamda
Gel gel daha.
Yardım lazım bana.
Geldim sana.
Stun yedi adamın birisi. Alanda duruyor.
Burada. Bir tane yukarıda var ya.
La oğlum benimki.
İlk, ilk sıktığımız yerde var.
Burada adam var.
İnce bak ya, Allah Allah.
Burada nere abi? Bur içeride adam var.
Burada.
Hı.
Çektim kamyonun arkasındakine.
Nerede? Patlayacak.
Kanka.
Patladı patladı.
Bunlar öldü.
Nice.
Öldü bunlar.
Bak açayım mı şimdi?
Artık dünyanın rotasyonunu attık.
Bakalım atar
Ölsünler baba ya.
Veya dur dur dur.
Oy nice.
Markette yok. Değil mi?
Hadi gidelim.
Abi.
Hı.
Allah bağırsan al ya. Oğlum niye kilim bu kadar az ya?
Bak ben de bak ben de
Arkadaşlar burada fight dönüyor. Hemen şuradan bir U A V alınsın seriden. Salladım paramı.
Attım parayı.
Tamam alın hemen, ben de onları da anlamaya gidiyorum abi.
Ben almaya gidiyorum. Bırakın bırak bırak. Özür abi at.
At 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 at, ver bana, ver bana, ver ver. U A V alıp basıyorum.
iki üç iki var birisinin.
Ha. iki üç itin bizim yerimizi belli mi ettin oğlum? Aferin.
Basıyorum.
Abi yerimizi belli ettin falan değil şimdi Umut abi ya.
Basıyorum.
Aferin oğlum sana.
Basıyorum.
Bak.
Şunu bırakın.
Birisi Ghost bu arada, haberiniz olsun.
Üç nerede?
Cluster attım. Oynayalım bari oraya.
Ben
Oynayalım oynayalım oynayalım.
Ya Özür
Bir damlam var, çektimdir.
Bir danım da bende var. Çok güzel.
Nice kaysu.
Var mı adam?
Var var.
Var elli metre bu taraf. Sana doğru. Umut sana doğru elli metre. Sağda da var.
Safe'im safe'im.
Safe misin?
Bir, evet bir duyuyor.
Şurada var otuz yedi metre.
İçeride. Kapı açtı.
Kırık kırık. O adam düşmek üzere.
Biri bana gelsin. Biri bana gelsin.
Körüm körüm beyler.
Cluster'ı geldi.
Özür abi Talha'nın yanına git.
Cluster geldi.
Cluster geldi.
Harikasın.
Tamam, o Furkan'ı kaldırdınız mı?
Kaldırdım abi tamam.
Şu an temiz gibi. Bu ne lan?
Ay beyler.
Ne?
Nereden çıktı lan bu?
Aşağıdan sıktı oğlum. Gözüküyor adam.
O
Abi gözüküyor eyvallah da.
What the fuck? Buradan sıktı adam ama.
Burada bunun ne işi var arkadaş?
Tut Talha'yı Talha'yı tut.
Üstte adam indi. Çok güzel.
Burada bu adamın ne işi var?
Evet, ben neyi denemem lazım.
Ha, sana mı soracak oğlum? İşi var. Ona göre temkinli oynayacağız.
Ana. Bu adam silahı ne bu arada beyler?
Adam. Buraya şey bile atmış adam lan.
M P yedi oynuyor.
Çok güzel. Yok abi M P yedi benim de.
Trofi falan bile atmış adam oraya. Deli.
Cluster'ım var. Özür abi iyi bassana, market yok.
O da var mı?
Parayı vereyim, cluster var bende.
Adam adam indi bir yere ama.
Beyler adam indi.
Benim bizim üstümüze baksana Furkan.
Yok abi.
Şu taraf kırk dokuz metre. Talha sen de.
Puși pula. Fuck you, fuck you, fuck.
Vurdun lan.
Benim silahlar aldı. Vurdum abi.
Bir canı var onun.
Nice.
Çok güzel. Al alanı hala bize veriyor.
Tamam mı? otuz üç metre şurada bir yerde.
otuz üç metre.
Adam tuttular burada.
yirmi yedi metre burada. Salak. Ne işin var orada?
Nice. Özgür abi. Bizi biliyor bu arada.
Parayı aldınız mı buradan?
Understood. Going in.
Hangisi?
Turuncu, turuncu, turuncu dolu.
Tamam.
Cluster atayım mı oraya?
İl gelmedi.
Ne nerede?
Abi bak oraya odaklandınız ya, sağımız solumuz gelebilir bak, haberiniz olsun.
Turuncuda.
Odaklanmayın bir yere.
Tamam oğlum, bir şeye odaklanmıyorsun.
Hacı abi siz nasıl çıktınız oraya buradan?
Burada adamlar var.
Çık. Ha, buradan hemen.
Oo, burada adam var, burada adam var. Burada adam var. Lastinglerde adam var.
Nerede, nerede?
Lastinglerde adam var.
Ne?
Bir down'um var.
Safe'im ben. Ben safe'im. Özür abi bana atlayıp çıksana istersen.
Furkan tap. Abi Furkan nereye gitti?
Burası var abi, yapmayın ya.
Abi Furkan tutabilen var mı?
Tamam çıkıyorum.
Ben aşağı atlıyorum abi, gelme. Aşağı atlıyorum.
Açma, atlama atlama.
Dur, oraya gösterme. Alan bizde abi. Onların çıkmasını bekleyelim.
Kendim armor nasıl attım?
Benim mermim bitti la bu arada.
Al abi, al al al.
Oy ha. Gösterme oraya, gösterme.
Geliyorlar. Ben nereden tek yeniyorum çözemedim. Safe'im. Safe'im.
Furkan.
Hepsi sniper onların ya.
Sa- Turuncu var ya, turuncu vuruyor turuncu.
Oğlum munition patladı mı öldük biz.
I found this if you need it.
Atlamadı. Mermi attım ben yere.
Yana yana geçiyorum ben.
Cluster attım oraya. Ama oradalar mı hala?
Şurada adam var.
Talha.
Valla senin altında.
Bir de tamam Özgür abi bir dakika.
Tam altında Talha, dikkat et.
Bir down'um var havada. Tamam Özgür abi.
Şu tarafa geçti adam. Bak.
Evet, herkes farklı yere bakıyor.
Adam burada.
Talha kime atıyorsun lan?
Kanka ben uzaktan her yere sıkıyorum şimdi Furkan. Dur herkes bence yeter.
Kaçtı, içeri kaçtı, içeri kaçtı Talha. Talha bırak, içeri kaçtı.
Tam tamam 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 tamam.
Tamam.
Burada adam. Armor var mı Umut abi?
Armorum mu? Yok oğlum, sıfır.
Armor'un hiç yok.
Kırık o.
Talha buraya gelecek mi?
Self atıyor o adam.
Bir dakika Özgür abi. Özgür abi adam senin içinde mi?
Molotof'u çektim ona.
Hayır kaçtı.
Tamam.
Ya üç takım sekiz kişi var zaten ya.
Ananı avradını buraya attım, kaç. <laughs>
Ben niye
Ya sen dur da.
Allah senin yakın self atıyor galiba.
Beyler bir can, beyler bir can. Vurdum onu, net vurdum.
Bir kişi kaldı.
Son bir oda arkadaşı yirmi metre solunda gösteriyordu.
Vurdum onu, onu vurdum.
Buradaki kırmızılıya ne oldu? Öldü mü o?
Şu an sensörde göstermiyor. Ghost olabilir.
Bu, bu downladığımız olabilir.
Abi damladığınız neredeydi şimdi? Beni dinler misiniz be?
Ya buradaydı.
Umut abi o adam senin baktığın yerlerde büyük ihtimalle, bak dikkatli ol. Yatıyor olabilir. Bak anında sana bakmış kim atmış.
Hı.
Helal.
Umut abi.
Helal.
Fennec o kadar güzel bir silah ki.
Evet arkadaşlar, güzel maçtı, bol aksiyonluydu. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.